Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlerle harika bir haberi paylaşmak istiyorum. Kanalımız on bin aboneyi geçmiş durumdadır ve bu sizlerin ilgisi ve desteği sayesinde olmuş oldu. Bundan dolayı, e, yürekten şükranlarımı, teşekkürlerimi sizlere sunmak istedim. Ayrıca on bin aboneyi de geçmiş olduğumuz için sizlere özel bir içerik hazırlamak istedim ve bir süredir bunun üzeri-, üzerinde düşünüyordum ne hazırlayabilirim diye. Ve iki bin on yedi yılında, e, e, Mathematics Magazine dergisinde yayınlanmış olan bir problemimi sizlere burada sunmak istiyorum ve bunun altında yatan, e, fikirler nedir, bu problem nasıl oluştu, bunların gelişiminden de, e, sizlere bahsederek, e, güzel bir içerik, e, sunmayı amaçladım. İsterseniz problemimize geçerek başlayalım. Problemi hazırladığım esnada dergiye gönderirken memleketim olan Adana'daydım ve konum olarak da orayı yazmıştım. Dergide ilgili yeri öncelikle bir görmüş olalım. Burada bin yetmiş altı numaralı problemde görüyorsunuz. Lokman Gökçe, Adana, Türkiye hazırlayan olarak. Şimdi problem ne diyor ve, e, çözümü nasıl yapılır onlardan bahsedelim. Sorumuz şöyle diyor. A B C'de bir dörtgen ve A B C açısı yüz otuz derece, B A D açısı yüz sekiz derece. Kenarlarla ilgili olarak A B uzunluğu A D uzunluğuna eşit ve bu da B C uzunluğunun kök üç katına eşittir. Buna göre A D C açı ölçüsü ve B C D açı ölçüsünü bulmamız isteniyor. Bunları derece türün-, türünden hesaplayacağız. Verilenlere uygun olarak bir çizim yaparak başlayalım. A B uzunluğu ile A D uzunluğu eşit verilmişti ve bu uzunluk B C'nin kök üç katına eşit olacaktı. O halde biz burada B C uzunluğuna isterseniz x diyelim ve diğer kenarlarımızı da eşit olan uzunluklara x kök üç diyelim. Bu şekilde yazmış olabiliriz. Peki buradaki ana fikrimiz nedir? Hemen bu noktaya girelim. Eğer bazı ikizkenar üçgenler veya değişik köşegenler çizerek üçgenler oluşturmayı denersek bu biraz işimizi zorlaştıracaktır arkadaşlar. Burada kendimiz bir düzgün beşgen, aradaki açımız yüz sekiz derece ve bir kenar uzunluğu x kök üç olan düzgün beşgen inşa edersek çözümde ilerleyebiliriz. Şeklimizin verilenlere uygun olması için biraz daha düzeltme yaptım taslak çizimimizde. Ve bu şekilde uzunluğu x kök üç olan üç doğru parçası daha çiziyorum. Ve bunların aralarındaki açılar yüz sekiz derece olacak. Böylece bir düzgün beşgen inşa edebiliriz. Nereden bu fikir aklımıza geldi? Çünkü yüz sekiz derece A köşesi yüz sekiz derecedir ve A B A D uzunlukları birbirine eşittir. X kök üç uzunluğu vermiştik. O halde kırmızı uzunlukları da x kök üç olarak çizersek bunların her birine ve aradaki açı da yüz sekiz derece olacak biçimde Dolayısıyla burada düzgün beşgen inşa etmiş oluyoruz. Böyle bir düzgün beşgene tamamlayabileceğimizi, niye tamamlayabileceğimizi üzerinde biraz e, düşünülmesi gerekir. E, zor değildir yani bunu bu şekilde bir beşgen inşa edebileceğimizi anlamak zor değildir. Peki şimdi yüz otuz sekiz derecemiz vardı. Dolayısıyla yüz sekiz çıkardığımız zaman arada otuz derecelik bir açı kalmış olacaktır. Bu köşeye E diyelim, buraya da F diyelim. Yani A, B, E, F, D bir düzgün beşgendir. Ve B E uzunluğu da arkadaşlar unutmayalım, bu da x kök üçtür. Şimdi C E uzunluğunu biz burada birleştirirsek, baktığımız zaman burada sarı ile renklendirebiliriz üçgenimizi. B C E üçgenine. otuz derecenin kollarından birisinde x var, diğerinde x kök üç var. Elbette kosinüs teoremi uygulayarak C E uzunluğunu x türünden bulabilirsiniz ve buranın x olduğunu görebilirsiniz. Fakat bundan daha hızlısı burada özel bir üçgen var mı diye inceleyebiliriz. yüz yirmi otuz otuz üçgenini hatırlarsak bu açının otuz derece olması gerektiğini anlayabiliriz. Çünkü yüz yirminin gördüğü kısım x kök üç olacaktı. Ama göremezseniz de kosinüs teoreminden otuz derecenin karşısının x olduğunu hesaplayabilirsiniz. Peki bu aşamada ne oldu bakalım. Baktığımız zaman bir düzgün beşgenimiz var. Bir tane de sarıyla boyadığımız ikizkenar üçgenimiz var. Bunların tabanları yapıştırılmış durumda. Dolayısıyla buradaki C D e, doğrusu aslında oluşan altıgenin simetri eksenidir. Çünkü üstteki kısımla alttaki kısımda oluşan dörtgenler eş dörtgenlerdir arkadaşlar. Kenar, açı, kenar, açı, kenar eşliği diyelim isterseniz buna. Üçgenlerdeki kenar açı kenara benzer. Bunlar sağlandığı zaman burada da kenar, açı, kenar, açı, kenar. Gördüğünüz gibi. Burada bir eşlik oluşacaktır. Bunların neden eş olduğu görülemiyorsa üzerine biraz fikir yürütmeniz, biraz düşünmeniz yerinde olur. Bu iki dörtgen eştir. Dolayısıyla şeklimiz aslında C D doğrusuna göre simetriktir. İşte böylece D köşesindeki bu açı iki eşit parçaya bölünür ve C köşesindeki buradaki açımız da iki eşit parçaya bölünür. Buradaki açılar bize sorulmaktaydı. O zaman D'nin tamamı düzgün beşgende yüz sekiz derece olduğu için buraya elli dört derece kalacaktır. Sorulan yerlerden birisi. Diğeri de C'deki açımızın tamamı yüz yirmi derece olduğu için burası da altmış altmış biçiminde bölünmüş oluyor. Evet, problemimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Peki şimdi biraz bu problemin geçmişine gidelim. Yani problem nasıl oluştu? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum.
Problemi e, bu Matematik Magazin dergisinde, Mathematics Magazine'de iki bin on yedide yayınlandı demiştim. Ancak e, aslında benzer e, türde bir soruyu Antalya Matematik Olimpiyatlarına da önermiştim ve iki bin on üç yılında e, yayınlanmıştı. Biraz daha e, şuradaki oranların farklı olduğu biçimiyle onu da gösterebiliriz. Dolayısıyla sizler için biraz e, Antalya Matematik Olimpiyat problemleriyle ilgilenmiş, haşır neşir olmuş kişiler için e, aslında bu şekil çok yabancı gelmemiş olabilir. Yani izlerken şunu demiş olabilirsiniz. Aa, ben bu problemi tanıyorum bir yerden, bu çok yabancı değil e, diye düşünmüş olabilirsiniz. O Antalya Matematik Olimpiyatlarından hatırlayanlar olacaktır. O soruyu da açalım isterseniz. Problemimizin ifadesini görüyoruz. A B uzunluğu B C uzunluğuna eşit ve bunlar C D uzunluğunun bu sefer kök iki katına eşit. B açısı yüz sekiz derece, C açısı ise elli üç derece. Bu durumda A açısı kaç derecedir? Artık benzer fikri olduğunu görebiliriz. Bu defa yüz yirmi otuz otuz üçgeni değil, kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşmuş olacaktır diyelim. Fikir aynı, simetri ekseni vesaire kullanarak hızlıca halledebiliyoruz bu soruyu. Problemi yazdığım ilk, e, zamanlar aslında çok daha eskiye gidiyor. iki bin üç ya da iki bin dört, e, yıllarında olması lazım. E, problem biraz daha farklı biçimdeydi. Yani üç uzunlukta birbirine eşit olarak vererek bu şekilde kurguladığım bir soruydu. İşte yirmi yıl önce yazdığım, e, ilk versiyonları bu şekilde idi problemin. Bunlara baktığımız zaman kırk sekiz derece yüz sekizden altmış derece eksik ve yüz altmış sekiz derecede yüz sekizden altmış derece fazladır. Üç kenar uzunluğunu eşit verdik. Bunlar daha özel biçimleri olmuş oluyor. İsterseniz bu haline bakabiliriz. Hemen burada da yine bir düzgün beşgen inşa edebiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde yapmış olalım. Daha sonra burada bir eşkenar üçgen oluşacağını görebiliriz. Aradaki altmış dereceden dolayı. Tabii şunları yine eşit uzunluklarımızı çizmiş olalım. Burası yüz sekiz derece. Burada yüz sekiz derecemiz var. Onu birazdan yerleştirebiliriz. Bu çizgimizi çizelim. Aradaki açımız altmış derece kalacağı için düzgün beşgene tamamladığımızda iki kenar uzunluğu da eşit olduğu için bu oldukça özel bir üçgen, eşkenar üçgen diyerek yine aynı mantıkla, aynı fikirle bunları yapabiliyoruz. Ve buraya da kırk sekiz derece kaldı. Üstteki ve alttaki dörtgenlerin eş dörtgenler olduğunu görürsek burada şu, e, işaretli kenarımızın, bunu da uzatalım bu doğrunun aslında simetri ekseni olduğunu görebiliriz. Ve hatta dik olarak gelecektir buradaki kırmızı, e, parçaya. Bunu da söyleyebiliriz. Dolayısıyla x açısı yüz sekizin yarısı elli dört olacaktır diye aynı şekilde yapmış oluyoruz. İlk versiyonları bu şekildeydi. Peki bu soruları nereden düşündüm? Yani niye böyle bir şey yazayım? Bu nereden aklıma geldi? Bunu da izah edeyim. Bu da arkadaşlar, e, üniversite hazırlık, e, geometri kitaplarında, e, gördüğüm bir, e, problem tarzı ile alakalıydı.
Öncelikle soldaki bu probleme bakalım. Üç kenar uzunluk eşit olarak veriliyor. doksan derece ve yüz elli dereceler var. X açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Böyle bir şekilde burada bir kare inşa edebiliyoruz arkadaşlar. doksan derece olduğu için kırmızı çizgilerde diğer parçalara eşittir. Bu şekilde karemizi yapmış olalım. Dolayısıyla burada birbirine eşit olan şu anda beş tane uzunluğumuz var ve yüz ellinin bu kısmına da altmış derece kalmış oluyor. doksan çıkardığımız zaman yüz elli eksi doksan altmış oldu. Özel bir açı, iki kenar eşit olduğu için burada bir eşkenar üçgen oluşmuş oluyor. Ve böylece buradaki açımız da altmış derecedir. Burada yüz elli derecelik açı oluştu. O halde ikizkenar üçgenden dolayı on beş derece on beş derece olarak gelecektir. Bu üçgenin ikizkenar üçgen olduğuna dikkat edelim. Sarı renkli üçgenin. Dolayısıyla bir açısı yüz elli ise ikizkenarlar on beş on beş paylaşmış oldu. Peki, şimdi burada doksan derecelik yine bir açımız vardı. Dolayısıyla x açısının da artık burada yetmiş beş olması gerektiğini söyleyebiliyoruz. Peki düzgün çokgen mi gerekiyor illaki böyle bir problemde? Hayır, bu, bu soru özelinde kare yerine bir eşkenar dörtgen kullanılarak da yine çözüm yapılabilir. Elbette bu soruların farklı çözüm yolları da var. Ben bana ilham oluşturan ana fikri izah etmek için burada sizlere bu problemleri sunuyorum. Burada bir eşkenar dörtgen inşa edelim. Dolayısıyla şu açımız yüz derece ve buradaki açımız seksen derece olacaktır. yüz kırk da seksen, evet bunlara baktığımız zaman yüz kırk ve seksene arada altmış derecelik bir açı oluşuyor. Ve yine burada bir eşkenar üçgen oluşmuş oldu. Dolayısıyla burada eşkenar üçgenin açılarına altmışı yazalım. altmış artı yüz, yüz altmış derecemiz var. İki tane şu gördüğünüz uzunluklar birbirine eşit olduğu için burada sarı ile renklendirebileceğimiz şu üçgen ikizkenar üçgendir. O zaman taban açıları eşittir. yüz seksenden yüz altmış çıkardık yirmi. ikiye bölersek taban açıları onar derece olarak almış oluyor. Burada gördüğünüz gibi seksen derece var. Yine burada da x artı onun seksen olması gerekiyor. Dolayısıyla x yetmiş derece olarak bulunmuş oluyor. İşte bu türlü problemler de ben madem burada kare kullanabiliyoruz, başka bir özel e, düzgün çokgen yani kullansak, mesela beşgen kullanarak böyle bir problemi daha ileriye taşıyabilir miyiz diye düşünürken yirmi sene önce bu problemi e, kurgulamıştım. Sonra şu uzunluklarla ilgili içeriye doğru çizme veya dışarı doğru çizme biçiminde iç dediğim kısmı anlamış olduk. Dış bu şekilde de inşa edilebilir. Bunlar ve bunların varyasyonları ile ilgilenmiş oldum. Onlardan bir tanesini Antalya Olimpiyatlarında gördünüz. E, benzer bir türünü de E, Mathematics Magazine dergisinde görmüş olduk. E, yine o yıllarda e, yaklaşık yani yirmi yıl önce düzgün beşgen dışında başka şeyler de kullanarak belki düzgün yedigen veya düzgün dokuzgen gibi bunlarla da e, problemler kurgulayabilir miyiz diye düşünmüştüm. E, onları yazdım ama herhangi bir yerde paylaşmamıştım esasında. Şimdi düzgün dokuzgenle ilgili olabilecek bir e, problemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ürettiğim problemlerden birisini. E, yedigenle ilgili de elbette üretebiliyoruz ama yedigenin bir iç açısı derece türünden tam sayı olmadığı için yedigenle versiyonunu yazmamıştım. E, şimdi o problemimize de bakalım. Şimdi son olarak şu problemimize bakalım. Verilenler neler? Buradaki işaretlediğimiz dört tane, hatta şu kısımda beş tane doğru parçası eşit uzunlukta. Buradaki açımız yüz kırk derece, yüz kırk derece ve burası da yüz kırk derece. Şuradaki açımız ise yüz altmış derecedir. Buna göre şuraya biz x koyalım. Bu açıyı sorabiliriz. Buradaki açıyı da sorabiliriz. Buraya da y deyip bunu da sorabiliriz elbette. X ve y kaçtır diye. Zaten birini bulunca diğeri de hesaplanabiliyor. O yüzden x'i sormuş olalım. Peki artık burada bir ana fikir oluşmuş olmalıdır sizler için. Şimdi çözümümüze geçelim. yüz kırk derece hangi düzgün çokgenin iç açısıdır diye düşünebiliriz. Düzgün dokuzgende geliyor. Dolayısıyla dört tane kenar tamamlanmış ve buna beş tane daha, e, kenar çizerek ve aralardaki açılar yine yüz kırk derece kalacak şekilde bu çizimi yapmalıyız. Bunları çizerek arkadaşlar, e, tamamlamamızı yapabiliyoruz. Şöyle başlayalım. Bu beşinci kenarımız olsun. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu şekilde kapatmış olduk. Tam olarak, e, tamamlanacağını bunun anlayabiliriz. Anlaşılamıyorsa da bunun üzerinde biraz düşünmekte fayda var. Neden dört tanesi verildiği zaman gerisini tamamlayabiliyoruz? Bunun üzerine düşünmekte fayda var arkadaşlar. Peki şu parçamız yüz kırk derecedir iç açımız. yüz kırk, yüz altmış topladık üç yüz, araya altmış derecelik açı kalmış oldu. İki tane kenar da bunlar da yine eşit olduğu için bir eşkenar üçgen de burada oluşmuş oluyor. Evet. Bunu internette veya bir yerde paylaşmadım arkadaşlar. Sadece kendim, e, sorularımı yazdım kağıtlarımdan birisine o zamanlar, e, oluşturup çözümüyle yazmıştım. E, çünkü sorunun kendisi de, e, şekil olarak ne diyelim biraz kalabalık gibi göründüğü için çok fazla estetik gelmemişti. Ama soruda ziyan olmasın. E, madem ürettik, e, bunu da fikir vermesi açısından düzgün çokgeni nasıl kullanabiliriz diye e, iyi olur diye artık uzun bir aradan sonra, e, insanlarla, sizlerle bunu buluşturmuş olalım.
Ve böylece artık şu doğrumuzun şekil için aslında bir simetri ekseni oluşturduğunu görüyoruz. Simetri ekseni olduğunu anladıktan sonra buradaki açımız da x olacaktır. Ve dolayısıyla yüz kırkı ikiye böldüğümüz zaman x açısı yetmiş derece olarak gelmiş oluyor. Şimdilik bu kadar. Herkese şu ana kadarki desteklerinden dolayı tekrardan çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.